Merhaba, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba. Merhaba, ismim Özge Yüksel Özel. Brenntag Kimya'da İş Geliştirme Müdürü olarak çalışmaktayım.
Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Ne Üretmeliyiz zirvesiyle ilgili genel değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Ee, bu sene üçüncü olarak aslında e, zirveye katılım sağlıyoruz Brenntag Kimya olarak. Oldukça bizim için verimli ve e, ufuk açıcı olduğunu söyleyebilirim. Hem içerik anlamında hem network anlamında bizim için çok e, geliştirici bir e, zirve oldu.
iki bin yirmi altı yılı için sizce sektör hangi yönde yenilikler yaşayacak?
Aslında kişisel bakım e, sektörü biraz daha e, hibrit formülasyonların çok daha ön plana çıkabileceğini, çok daha teknolojik formülasyonların, çok daha kişiselleşmiş e, içeriklerin ön plana çıkacağını öngörüyoruz.
Bir sonraki Ne Üretmeliyiz zirvesi için ele alınmasını önereceğiniz konular nelerdir?
Aslında biraz daha e, beyin ve e, zihin, beyin, e, vücut, beden ve zihin e, ko- e, ilişkisini ve kozmetikle ilişkilendirilmesiyle e, biraz daha holistik e, güzellik e, ele alınabilir ya da nörokozmetik aslında ele alınabilir.